Çalıştığımız kurumda yaklaşık 1600-1700 işçi arkadaşımız çalışıyor. Kendim iş yerinde ilk 50 ya da ilk 100'ün içerisindeyim kıdem olarak. Benim mesela bu ay alacağım maaş 41.500 lira. Derece bazında da yüksek derecelerdeyim. Şu anda geçim sıkıntısı gerçekten bizlerin iyice belini büküyor. Bir de ülkeye sağladığımız katma değeri düşündüğümüz zaman yani gerçekten çok büyük beklentimiz var aslında. Ha, biz devletimizden ya da hükümetimizden zaten çok bir talebimiz yok. Talebimiz belli. Kamu Koordinasyon Kurulu'nda ya da TÜİS'e sunulan işte teklifin arkasında durulması bizim için aslında kafi olmasa bile şu anda bizi nefes aldıracak şekilde aslında güncellenmesi gereken bir durum. Onların da güncellenmesi lazım. Lakin buna da razı olacak duruma gelmiş durumdayız. Ve arabulucu süreci bitti. Yüksek hakem süreci başlamak üzere. İnşallah görüşmeler sürüyor ama yani görüşmelerin biz sadece şunu düşünüyoruz. Sürecin pek iyi yönetilmediğini, sürecin düzgün gitmediğini, yaklaşık 6 Şubat'ta başlayan bu görüşmelerin halen hükümet tarafından bir teklifin olmamasını, yani %1 bile bize reva görülmediği bizleri gerçekten üzüyor. Savunma sanayi işçilerini üzüyor. Savunma sanayinde görev yapan arkadaşları üzüyor. İş yerinde huzur bozuluyor, aidat duygusu bozuluyor. Ha, burada şu var, insanlar ama canhıraş çalışıyor. Yani sonuçta devlete hizmet ediyoruz. Burada tüy bitmedik yetimin hakkı var. Onu gözeterek çalışıyoruz. Çalışmalıyız da. Biz çalışırsak ülke kazanır, ülke kazanırsa biz kazanırız diyoruz ama maalesef kazanamıyoruz. Hep kayıp oldu. Enflasyon artı alamadık. Hiçbir zaman enflasyonu artı alamayınca, refah paylarını artı alamayınca bizim zamanla enflasyon da maalesef eridi maaşlarımız. Şimdi savunma sanayinde katma değer, büyük bir katma değer üretiyoruz. Benim son hatırladığım bir yılda sadece bizim çalıştığım fabrikanın üretmiş olduğu katma değer yaklaşık ülkeye 11 milyar 500 milyon lira. Benim hatırladığım kadarıyla masraflar çıktıktan sonra bu da yaklaşık 2000 personel çalışıyor olsa yaklaşık 5 milyon 500 bin lira civarında kişi başı katma değer üretmişiz. Biz devletten çok bir şey istemiyoruz. Ürettiğim katma değerin %10'unu istiyorum. Kalifiye işçi kalmayacak. Eğer savunma sanayine el atılmazsa gerçekten kalifiye işçi kalmayacak. Bu ayki alacağım maaş 41.500 lira. İnanın ben geçinemiyorum. Ben geçinemiyorsam bir de biraz önce de söyledim, iş yerimde ilk 50 ya da ilk 100'e giren bir insan olarak geçinemiyorum. Yeni işbaşı yapan arkadaşı ya da yeni aile kurmuş, yeni bir düzen kurmuş insanları yaklaşık biliyorsunuz kiralar 20 bin lira, eğitim yardımımız yok, kırtasiye yardımımız yok, işte yakacak yardımımız yok, bayram yardımı yok, işte kurban bayramı.
Kurban Bayramı'nda kurban yardımı yok mesela. Bizim gerçekten hiçbir ek gelirimiz yok. Sadece aldığımız bir kuru maaş, gerçekten geçim sıkıntısı çok büyük. Bir domatesin kilosu olmuş 70 lira. İnsanlar muz almaya çalışıyor 120 lira. Yani gerçekten uçuk rakamlar. Aldığımız maaşlara göre gerçekten uçuk. İşte biz zordayız, gerçekten zordayız. Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. İnşallah duyarlar.
Ağır ekonomik koşullar altında zaten savunma sanayi işçisi şu anda ezilmekte. Yani bir taraftan da konfederasyonumuz bir kamu çerçeve protokolü sürdürmekte. Ancak bu zamana kadar gelen herhangi bir teklif olmamasına rağmen bir eylem planı da hazır değil anlaşılan. Pazartesi günü işte geçtiğimiz pazartesi gittik, basın açıklaması yaptılar. Basın açıklamasında oraya toplanan topluluk eylem eylem sloganları atarken hazır metinde herhangi bir eylem planının olmaması çok bizi üzdü. Bizim beklentimiz toplu sözleşmede bu dönem özellikle çok büyüktü çünkü kaybımız çok fazla. Gelinen noktada ben daha önceki söylemiştim, 15 bin lira kirayla 25 bin lira maaşlarla 15 bin lira kira ödenmezdi. Şu anda kiralar 25 bin lira oldu. Bizim maaşlarımız 34-35 bin lira bandında. Yani nasıl kira verecek bu insanlar? Nasıl geçinecekler? Çocuğunu nasıl okula götürecekler? Yani beklentimizi karşılayacak bir toplu sözleşme sürecinin maalesef sürdürülmüyor. İşte bizim kendi toplu sözleşmemiz arabulucu süreci bitti. Yüksek hakem bekleniyor. Yüksek hakem sürecine girmemize rağmen bizim de bir eylem planımız olmaması konfederasyonumuz tarafından, genel merkez tarafından bizleri üzmekte. Ben yaklaşık 15 yıldır çalışıyorum. Yani hiç böyle bir dönem görmedim açıkçası. Geçinmek için ek iş yapıyoruz işte. Kimisi oto yıkamaya gidiyor, kimisi işte düğün salonlarında garsonluk yapıyor, pazarda çalışıyor. Ek iş yapmadan geçinmek imkanı yok yani geçinmemiz. Sorumluluk alması gerekiyor. Genel merkezin ve konfederasyonun sorumluluk alması gerekiyor. Bir an önce eylem planını açıklamaları gerekiyor ve şubelere eylem planını açıkladıktan sonra göndermesi gerekiyor. Biz de alanlara çıkartması gerekiyor. Başka türlü toplu sözleşmede biz toplu sözleşme taslağımızı gönderdiğimizde genel merkeze iki tane kırmızı çizgimiz vardı. Birisi ilk önce kaybımız olan %70 iyileştirme yapılması, sonra ilk 6 aya zam alınmasıydı. İkinci kırmızı çizgimiz de hem konfederasyona bağlı kalmadan savunma sanayi işçisi diyoruz. Savunma sanayi işçisine ayrı MSB ile toplu sözleşmeyi genel merkezin kendisinin yürütmesini istiyorduk. Toplu sözleşmede de tabii ki hem masada hem alanda açıkçası eylemle almamız gerekiyordu.
Aslında biz çok uzun zamandır derdimizi anlatmaya çalışıyoruz. Ama maalesef derdimizi anlatamadığımız bir toplu iş sözleşme süreci sona ermek üzere.
Arabulucu süreci de bitti. Eğer bugünlerde bir anlaşma olmazsa Yüksek Hakem Kurulu'na gideceğiz. Çok ısrarlı tekliflerimize ve büyük umutlarla beklentilerimize rağmen maalesef toplu iş sözleşmesinde bizim karşı taraftan Milli Savunma Bakanlığı'ndan ve TÜHİS yetkililerinden yeteri kadar destek göremediğimizi gördük. Ve sonuç olarak da işçilerin büyük beklentileri şu an için tıkanmış durumda. Hani çok açık bir şekilde sözleşmeler tıkanmış durumda. TÜHİS yetkililerinin ısrarla teklif vermemeleri başlıca nedeni bunun. Ondan dolayı da biz hani TÜHİS yetkililerine de buradan sesleniyoruz, hükümete de sesleniyoruz. Bizim Milli Savunma Bakanlığı'nda yaşadıklarımız ortadadır. Sadece olaya ücret açısından bakmamaları gerekiyor. Çünkü gerçekten yaşanılan dramatik durum diyeceğim artık ben buna. Toplumsal bir sorun haline gelmiş vaziyette. Bunu görmemeleri bizi çok daha fazla üzüyor. Ülkenin ekonomik durumuna göre ücretler zaman zaman artar, eksilir ama savunma sanayi işçileri zaten bu fedakarlığı uzun süredir yapıyor. Uzun zamandan beri geriye giden ücretleriyle çalışmayı devam ediyorlar. Bundan sonra da çalışacağız devletimizin adına. Fakat özellikle bizim iş kolunda çok çok önem arz eden, altını çizerek belirtelim, tecrübe, deneyim, biz bunları kaybetmeye başladık. Ülke genelinde istifalarımız var. Emeklilik nedeniyle emekliliğini doldurup artık çalışmayı düşünmeden kısa bir süre içerisinde iş yerlerimizden ayrılanlar var. Bu devlet açısından, ülkemiz açısından, milletimiz açısından çok büyük zarar. Biz özellikle bu zarara dikkat çekmek istiyoruz ve bunu da önleyecek tek şeyin özlük haklarındaki iyileştirmeler, insanların aidiyet duygusundaki iyileştirmeler, iş yerindeki genel sistemle ilgili iyileştirmeler. Bunlar olmak zorunda. Bizim beklentilerimiz bu yönde. Zam olarak da ücret olarak ekonomik anlamda söylüyorum. Sadece iki tane 2023 yılındaki kamu çerçeve protokolü ile 2025 yılları arasında %69 savunma sanayi işçilerinin kaybı var. Şimdi bunu 5 puan vererek, 10 puan vererek kapatmak mümkün değil. Kamu çerçeve protokolünün dışında, yapılan pazarlıkların dışında milli savunmada eğer hala güçlü bir hale gelmek istiyorsak, güçlü olarak kendimizi ifade etmek istiyorsak bizim bu 69 kaybımızın dikkate alınarak verilmesi gerekiyor işçiye. Ha ben size iyileştirme 5 puan verdim, 1 derece verdim, 2 derece verdim diyerek hani tabiri caizse yaraya sadece yara bantı yapıştırarak bu iş çözülemeyecek. Bu çok açık bir şekilde ortada.